Of Göğe amca ya, bir türlü şu mangalı yapamadın ya.
Ya yapacağım Tombiş, sakin ol. Hadi be, bir türlü kömürler de yanmadı.
Karnım gurul gurul.
Hadi. Ah yandı yandı. Ah ben sana demiştim işte, bakın mangalı yaktım. Ve şimdi şöyle etlerimizi de koyalım.
beş saat sonra yaktı Tombiş, beş saat.
Oh. Şimdi etlerimiz cozur cozur pişecek bakın. Ben sana demiştim mangalımız oluyor.
Hı hı.
Çok güzel olmuyor mu? <laughs>
Harika oluyor, harika. İnanılmaz iyisin gerçekten. Aman.
Of Gökçe amma şi somurttunuz ha.
Göğe amca mangal mangal diye tutturdun. Elin ormanına getirdin. Baksana her taraf sis içinde, çok korkunç.
Ya Tombiş görmüyor musun, hava gündüz, akşam olmadan eve döneceğiz ya. Ne olacak ki? Ha?
Hı hı. Hı?
Ne oluyor be? Havaya bir anda ne oldu ya?
Ne oluyor be?
Hava daha demin gündüzdü. Nasıl bir anda karardı?
Ee, Göğe amca.
Yağmur başladı. Bu çok
Göğe amca saat. Saat bir de öğlen on iki.
Evet saat öğlen on iki. Havanın bir anda kararıp ay yağmur yağmur.
Hı?
Şimşek çakması biraz garip değil mi sizce de?
Hem de ço çok fazla garip. Gürol neler oluyor? Bir şey yap. Bu çok saçma.
Aa, aa, korkuyorum.
Hı?
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor be?
Göğe amca ben korkmaya başladım.
Hı?
Vallahi ben de korkmaya başladım. Gökçe neler oluyor ya? Hava bir anda karardı ve yağmur yağmaya başladı. Ha?
Ben de bilmiyorum. Hı?
Bir dakika. O ses neydi be?
Ne oluyor?
Bir korkunç bir ses geldi. Duydunuz mu?
A! Hayır, korkudan duymadım sanırım. Gürol neler oluyor? Çok garip şeyler oluyor.
Aa!
Ha?
Bir tane daha ses geldi. Ormandan sesler geliyor Gökçe, anlamıyorum.
Hı? Neden geliyor? Nereden geliyor?
Ha, şimşek çaktı.
Hı?
Bir dakika. Orada bir şey var. Gökçe bir şey var orada, görüyor musun ağacın arkasında?
Iıı, hayır, nerede? Bir dakika, tam göremiyorum. Hava çok sisli. Ha?
Aa, evet çok yağmur yağıyor, göremiyorum ben de. Bir dakika. Burada... Ha.
Hı?
Gökçe! Olamaz!
Ha?
Orada Mimikır var!
Ne? A!
Ah, Mimikır geliyor! Mimikır geliyor! Mimikır! Hayır! Hayır! Kaçın! Kaçın çocuklar, kaçın!
A, bizden uzak dur, bizden uzak dur.
Kaçın! Geliyor!
Hı?
Üstümüze doğru geliyor! Üstümüze doğru geliyor!
Etrafta neler oluyor?
Ay, git buradan! Git buradan! Ah, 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 Mimikır! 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 Ah, olamaz. Ah, Gökçe! Gökçe! İyi misin? Gökçe uyan!
A, Gürol, a, Gürol.
Gökçe iyi misin? Ah başım. Ah Gökçe. Ah iyisin.
Gürol.
Şükürler olsun Gökçe.
Başım çok acıyor. Tombiş nerede? Gürol sen iyi misin?
Ah, iyiyim ben. Tombiş. Tombiş nerede? Tombiş! Tombiş neredesin Tombiş?
Tombiş.
Ha? Burada ne ya?
Tombiş.
Burada bir tabela var Gökçe. Ne bu şey yazıyor? Ne yazıyor? Tombiş'i kaçırdım.
Tombiş'i kaçırdım.
Hayır olamaz Gökçe.
Hı?
Mimikır Tombiş'i kaçırmış.
Olamaz, bu felaket. Gürol ne yapacağız? Tombiş şu an nerede? Nereye gitti?
Bilmiyorum nereye kaçırdı Tombiş'i. Olamaz, Mimikır gelip Tombiş'i kaçırdı. Keşke biz, biz de kaçırsaydınız, oradan kaçabilirdik. Nereye kaçırmış olabilir? Nereye kaçırmış olabilir? Arkadaşlar lütfen bize yardım edin. Sizce Tombiş'i nereye kaçırdı Mimikır? Yorumlara yazın lütfen. Abi Tombiş'i bulmamız lazım lütfen arkadaşlar. Gökçe gel, etrafta Tombiş aramaya çıkalım. Tombiş neredesin?
Tombiş, Tombiş.
Tombiş?
Hı?
Tombiş neredesin Tombiş? Gökçe biz bunu nasıl bulacağız böyle?
Bilmiyorum, ormandadır herhâlde. Yani burada karşılaştığımıza göre evi falan buradadır bence.
Ee, evi mi? Mimikır'ın bir dakika, evi mi var yoksa?
Yani sokakta kalmıyordur herhâlde. Muhtemelen vardır ormanın derinliklerinde bir yerde.
Aa, evet olabilir Gökçe, doğru söylüyorsun. Büyük ihtimalle Tombiş'i de Mimikır kendi evine kaçırmış olabilir. Hadi gel bakalım Gökçe. Şu o zaman ormanın derinliklerine doğru gidelim. Belki Mimikır'ın evine doğru rastlarız. E, bir anda da Tombiş'e bağır. Belki Tombiş ses verebilir bize, bizi duyarsa.
Evet, umarım Gürol. Hadi gel arayalım o zaman.
Tombiş, Tombiş neredesin?
Tombiş, Tombiş.
Tombiş, Tombiş neredesin?
Tombiş.
Tombiş. Of Gökçe, biz bu çocuğu nasıl bulacağız? Neredeyse bir saat, bir buçuk saattir ormanlıkta geziyoruz.
Hıh.
Fakat hiçbir şeye rastlamadık.
Evet, hiçbir şeye rastlamadık hem de. Eee, ne yapacağız? Be bence biraz daha arayalım, pes edemeyiz.
Aa, evet doğru söylüyorsun. Tombiş'i bırakamayız. O bizim en iyi arkadaşımız. Hadi gel bakalım, bağırmaya devam edelim. Belki sesimizi duyar. Belki bir umut. Belki bizi duyar ve bize seslenir. Hadi gel bakalım.
Belki olabilir.
Tombiş, Tombiş.
Tombiş, Tombiş.
Ha? Bir dakika.
Hı.
Gökçe?
Ne?
Orada bir tabela var, görüyor musun?
Hımm.
Dur tabelası. Ormanlıkta stop yani dur tabelası ne alaka ki?
A!
Anlamadım ben.
Ben de bilmiyorum. Anladığım kadarıyla buraya girilmesini istemiyor kim istemiyorsa.
Evet doğru söylüyorsun. Ha? Bir dakika.
Hı.
Gökçe şuraya baksana bir. Aa, burada bir ev var.
Ha?
Aa, ormanlıkta kocaman bir ev.
Gürol.
Ve normal bir eve benzemiyor. Sanki böyle bir şato, korkunç bir eve benziyor. Mimikır'ın evi olabilir mi acaba?
Sanki büyük birinin yaşayabileceği bir ev gibi, öyle değil mi? Bu kesin Mimikır'ın evi Gürol, kesin.
Evet ben de öyle düşünüyorum. Acaba Mimikır'ın evi mi? Hadi gel gidip bakalım Gökçe. Umarım umarım Mimikır'ın evidir. Eğer Mimikır'ın evi ise Tombiş de buradadır abi. Hadi gel bakalım gidelim. Ama dikkatli olmamız lazım Gökçe. Mimikır'ın evi ise biliyorsun ki çok dikkatli olmamız lazım. Dikkatli bir şekilde gizli gizli Tombiş'i içeriden kurtulma, kurtarmamız gerekiyor. Hadi gel bakalım.
Biliyorum.
İçeriye şöyle bakalım bir. Abi baksana, evin camları bile cam değil ki Gökçe. Hapishane parmaklıkları.
Evet, görüyorum, çok korkunç. Anladığım kadarıyla güvenli bir ev Gürol. İçine girmek biraz zor olabilir.
Evet hadi gel bakalım. Şöyle camdan bakıyorum. Aa, hayır burada hiçbir şey göremiyorum ben Gökçe. Ee, şuraya bakalım şöyle. Hayır burada da... Gökçe! Gökçe! Orada Mimikır'ı gördüm!
Neredesin?
Mimikır'ı gördüm!
A!
Mimikır'ı gördüm!
Olamaz.
Sik...
Tamam, sakin ol.
Saklan saklan saklan, dikkatli ol. Ha? Gökçe? Mimikır bir şeyler söyledi. Duydun mu?
I ı ı duydum sanırım. Iıı, neler dediğini tam anlayamadım ama.
Vallahi ben de anlamadım. İngilizce konuştu. Gökçe bizim buraya girmemiz lazım ve Tombiş'i kurtarmamız lazım. Orada orada görüyorum görüyorum. Mimikır'ı görüyorum şu anda. Bak bak. Evin içinde geziniyor. Abi bizim bir şekilde eve girmemiz lazım ama onun bir yere gitmesi lazım Gökçe, yoksa eve girersek biz de yakalar ve bizim de işimizi bitirir. Umarım Tombiş'e zarar vermemiştir.
O zaman bir plan yapabiliriz. Mesela düşün, düşün ne olabilir?
Ee, düşünüyorum. Aa, Bir dakika, benim aklıma bir fikir geldi. Gökçe, ben şimdi burada bir ses çıkaracağım. Ondan sonra Mimikır da sesi duyacaktır ve dışarıya bakacaktır. O dışarıya bakarken biz de hızlıca hemen içeri girmemiz lazım. Ama bak dikkatlice beni dinle, tamam mı? Hızlıca gireceğiz içeri. Ondan daha hızlı hızlı olmamız lazım. Eğer yavaş olursak bizi de yakalar.
Tamam, peki sen avazın çıkana kadar bağırırken ben nerede olayım? Şu duvarın arkası nasıl? Buraya saklanayım mı?
Tamam aynen, sen oraya saklan. Ben de hemen şu evin köşesinde olacağım, tamam mı?
Tamam tamam buradayım, saklandım. Hadi bağır bakalım.
Tamam hadi bakalım, bağırıyorum. Umarım planımız işe yarar abi. Bir, iki ve üç. Mimikır buradayız, hadi gelsene. Aa, geliyor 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 geliyor. Gökçe saklan. Aa, geldi. Aa, çıkıyor şu an, koşuyor. Koşuyor. Aa, gitti. Gökçe koş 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 çabuk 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 çabuk. Oh, tamamdır.
A!
İçeri girdik. Tamamdır. Gökçe hemen hemen abi Tombiş ara, hemen Tombiş ara. Tombiş neredesin?
Tombiş, Tombiş.
Tombiş neredesin? Tombiş. Ay Gökçe, hayır olamaz, burada bir kapı var.
Tombiş. Ah.
Gö- Tombiş neredesin? Tombiş. Olamaz Gö Gökçe, Tombiş nerede? Nerede bu Tombiş? Tombiş neredesin?
Bilmiyorum.
Dolapta yok, hiçbir yerde yok abi. Gökçe olamaz. Olamaz, ses geliyor. Eve geliyor tekrardan, çabuk çabuk odaya gir. Abi şu an eve geldi, eve geldi. Kamerayı alacağım ve onun fotoğrafını çekeceğim Gökçe. Şehre gittikten sonra bütün polislere, bütün herkese onun fotoğrafını göstereceğim. Mimikır'ı öldürmeleri lazım polislerin ve askerlerin.
Tamam ama şimdi buraya gelirse diye saklanmalısın.
Tamam, şöyle aç, açtım kapıyı. Bakalım acaba nerede? <gasps> Olamaz. Salonda geziyor Gökçe. Onun fotoğrafını çekeceğim. Şöyle bakalım. Ha, çektim Gökçe fotoğrafını. Ha, az kalsın beni görüyordu.
Sakın Gürol, sakın bütün plan yerle bir olur. A, çektin mi?
Al bakalım. Evet evet al bakalım, fotoğrafa bak bakayım.
Bakayım.
Çıkmış mı?
Hımm, evet ama yüzü hâlâ gözükmüyor. Yüzünün daha net olduğu bir fotoğraf lazım bize.
Tamam tamam bekle. Yüzün daha net oldu, fotoğrafı çekeceğim. Aa, orada duruyor Gökçe. Orada ne yapıyor be bu ya? Gökçe olamaz. Bir kapının orada duruyor. Aa, yine buraya baktı, yine buraya baktı. Dur. Bekle, ben de sonra onun fotoğrafını çekeceğim. Şöyle. Hadi bakalım. Aa, çektim. Vallahi çektim Gökçe. Tamamdır, çektim çektim abi, şu fotoğrafına bak.
Bakayım bu işimize yarar mı? Of Gürol tam açıdan almışsın. Tam on ikiden vurmuşsun, harikasın. O zaman Tombiş'i aramaya devam edelim. Ne yapalım?
Hadi gel bakalım. Ama o kapıda bir, bir şeyle yapıyordu orada kapıda. Aa, gitmiş. Aa, orada. Gökçe orada. Şu an salonda geziyor abi. Şu an salonda geziyor. Aa, yukarı çıktı. Gökçe yukarı çıktı, yukarı çıktı. Hadi gel bakalım çabuk, yine her yere aramaya başlayalım. Çabuk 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 abi, koş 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 koş.
O, bakıyorum, bakıyorum.
Ha, Gökçe.
A, bir dakika buralara da baktım. Ha, efendim?
Burada kapıda duruyordu bu. Daha demin burada kapıda duruyordu. Ve ve kapının bir kilidi var. Şuna baksana.
A, olamaz. Tombiş yoksa burada olmasın?
Evet, benim de aklıma o geldi. Yoksa Tombiş'i buraya mı sakladı bu Mimikır?
O olabilir, neden olmasın? O zaman anahtarı aramamız lazım. Bu kapıya mutlaka girmemiz lazım.
Evet doğru söylüyorsun, anahtarı aramamız lazım. Tamamdır o zaman. O zaman büyük ihtimalle Tombiş burada Gökçe ve bizim anahtarı bulmamız lazım. Ve daha demin buraya gelirken burada bir kapı gördüm. Ee, şu gel bakalım. Harika, anahtar burada olabilir. Şöyle bakalım bir. Aa, burada dolaplar var. Dolaplara bakalım mı? Belki dolapların içindedir. Şöyle bakalım.
Olabilir.
Hmm, burada yok. Ee, bu dolapta da yok. Sen her tarafa bak bakalım Gökçe. Acaba bu T V ünitesinin altında mı ya? Şöyle bakalım bir iyice eğilip. Hmm, hayır, burada da hiçbir şey göremiyorum ben. Sen görebildin mi?
Hımm, hiçbir şey yok. Boşluk, boşluk.
Aa, yürüme sesleri geliyor. Gökçe yine buraya geliyor.
Saklan. Gürol buraya saklan, buraya saklan.
Aa, tamam tamam, saklan saklan Gökçe, çabuk sen de bir yere gel. Ha, orada otur, orada otur. Tamam. Ha, olamaz, buraya geldi. Abi buraya geldi. Gökçe aman diyeyim, aman diyeyim, buraya geldi şu anda. Aa, aa.
Tamam. Tamam, sesini çıkartma, yatıyorum ben burada.
Ah, şu an orada bir şeyler yapıyor. Ben de onun fotoğrafını çekeceğim. Şöyle. Ha, çektim Gökçe. Tamamdır, fotoğrafını çektim. Aa, gitti.
Ah, tamam.
Oh tamamdır, çok güzel.
Harika.
Gökçe bu odada bir şey bulamadık.
Hu.
Maalesef ki bu odada anahtar yok. Yukarı kata çıkmamız lazım.
E, tamam o zaman çıkalım ama önce bir kontrol etmemiz lazım. Gel benimle.
Ha, tamam geliyorum geliyorum. Dikkatli ol abi, dikkatli ol. Vallahi bu işin şakası olmaz. Ha, nereye gitti bu ya? Gökçe şu an gözükmüyor. Ay, üst katta değil galiba. Hadi gel bakalım, üst kata çıkalım o zaman hemen. Şöyle yine dikkatlice bakalım da bir. Buralarda bir şey gözükmüyor. Aa Gökçe tamamdır. Gel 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 gel. Burası temiz abi. Burası temiz, burası temiz, güzel.
Ah, çok iyi, tamam.
Tamam.
Hı.
Şimdi burada bir sürü oda var. Şimdi bu odalara her yere teker teker bakabiliriz. Burada bir şey yok. Burada bir tane oda var ve burada bir tane de oda var. Ha, burası balkona çıkıyor Gökçe. Bence burası var ya Mimikır'ın evi değil abi.
Hımm.
Burası bence başkasının eviymiş. Mimikır gelmiş, evdeki insanları yemiş ve evde yaşamaya başlamış. Ya da Mimikır eskiden Steve miydi?
Olabilir.
Steve'in eski evi olabilir mi burası?
Olabilir. Sonuçta Mimikır bir Steve yani sonuçta. Steve dönüştü. Değişik. Baksana yoksa Mimikır kiminle kahve içecek? Steve'le Alex içmiştir belki.
Evet doğru söylüyorsun. Büyük ihtimalle Steve'in eski evi burası. Sonra Steve de Mimikır olduktan sonra bir eve geldi tekrardan, eski evine geldi. Arkadaşlar sizler de öyle düşünüyor musunuz? Eğer öyle düşünüyorsanız videoyu beğenin, hadi bakalım. Hadi gel bakalım. Diğer odalara bakalım bir şimdi de. Umarım Tombiş'in anahtarını bulabiliriz Gökçe ve Tombiş'i buradan kurtarırız. Ee, burada bir kapı var.
Umarım.
Bu ne ya? Burası tuvalet de banyo. Of ya, başka oda kalmadı. Bütün odalara baktık. Anahtar nerede olabilir sence?
Bilmiyorum. Buraya bakmaktan başka çaremiz yok. Umudu kesmememiz lazım.
Aa, bir dakika. Olamaz, yine ses geldi. Gökçe yürüme sesi geliyor. Mimikır geliyor. Saklan saklan, çabuk çabuk çabuk.
Tamam, tamam, tamam.
Ha, burada saklan. Olamaz abi. Umarım buraya girmez. Umarım buraya girmez Gökçe. Aa, geldi. Mimikır geldi. Aa, şu an burada. Şu an burada Gökçe. Fotoğrafını çekeceğim. Çok yakın.
Çek, çek, çek.
Tamam çekiyorum çekiyorum, bekle. Aa, çektim. O kadar yakından çektim ki. Umarım bizi yakalamaz. Hadi git buradan, git buradan, git buradan. Oh, gitti.
Gökçe gidiyor, şu an gidiyor.
Ah.
Aşağı indi. Abi yakalanacağız diye çok korktum.
Ah.
Ve ve şu fotoğrafını o kadar net çektim ki Gökçe, tamamdır.
Ömrümden ömür gitti.
Artık polisleri ve askerlerimizi ikna edebiliriz. Mimikır'ı öldürürler büyük ihtimalle.
Kesin öldürürler. Başka daha ne kanıt isteyebilirler ki zaten?
Ee, bir dakika, bu ne ya? Gökçe şuna baksana, burada bir uyarı tabelası var.
Hımm. Evet, görüyorum. Değişik gerçekten.
Allah Allah, aynanın üstünde neden uyarı tabelası var ki acaba? Ee, burada yoksa gizli bir geçit falan mı var ya?
Bilmiyorum ki, yani şansımızı deneyelim.
Aynen, hadi gel bakalım şansımızı deneyelim. Ama saçma yani, çünkü aynanın üstünde böyle bir uyarı tabelasının olması saçma yani. Hadi gel bakalım Gökçe, aynaları kırmayla başlayalım hemen. Burada bir şey yok, burada bir şey yok, burada yok. Aa, bir dakika.
Ha?
Gökçe burada bir sandık var. Burada bir sandık var. Aynanın arkasında sandık buldum.
Tamam o zaman ne duruyorsun? Sandığı aç hemen.
Tamam bir dakika, sandığı aldım şöyle. Aa, buraya şöyle koyalım bakalım. Ah, tamamdır, koydum. Aa, Gökçe anahtar var.
A!
Anahtarı bulduk. İşte bu.
Vay canına, yaşasın.
İşte bu, yaşasın.
<chuckles> Yaşasın.
Tamamdır. Kapının anahtarını bulduk.
Şuna bak sen. Kimin aklına gelir buraya koyacağı? Şuna baksana.
Evet, Mimikır'ı da unutmamak için demek ki buraya uyarı tabelası koymuş. Şuna bak sen.
Evet, anladık ama bizden kaçar mı? E, hadi ne duruyoruz Tombiş'in yanına.
Hadi gel bakalım şimdi Tombiş'i kurtaralım. Ama Gökçe yeniden aşağıya dikkatli bir şekilde, sessiz bir şekilde inmemiz gerekiyor, tamam mı? Çok dikkatli bir şekilde.
Tamam, tamam, merak etme.
Vallahi Mimikır bizi yakalamasın. Hadi gel bakalım şöyle. Aa, Gökçe olamaz. Mimikır orada şu anda salonda geziyor. Buradan uzaklaşması lazım. Ne yapacağız?
Evet, görüyorum. Ne yapsak? Iıı, aslında yere bir şey düşürsem, o sırada saklansak, yukarıya bakarken aşağı ineriz.
Aa evet, mantıklı, tamamdır, buldum. Gökçe bence buradaki çiçek vazosunu atabiliriz. Bu bence bayağı bir büyük bir vazo ve bayağı bir de bir ses çıkarır.
Evet, bence de. Ne dersin? Tamam, ben hazırım. Tam burada duruyorum, tamam mı?
Tamam, ben de o zaman hemen buraya doğru atacağım ve koşacağım arkaya doğru. Hadi bakalım, umarım işe yarar. bir, iki ve üç. Ah! Ah, bayağı bir ses çıktı. Olamaz Gökçe buraya geliyor, buraya geliyor. Tamam, burada bekle, burada bekle. Ah, tamam, arkasına hemen gideceğiz, arkasına gideceğiz abi. Aa, yukarı çıktı, yukarı çıktı.
Koş Gürol, koş, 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 koş.
Gökçe koş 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 koş.
A!
Ha, tamam tamam, hemen hemen kapıyı açıyorum, hemen kapıyı açıyorum, hemen kapıyı açıyorum ve açtım.
Hazırım.
Gökçe çabuk gir, çabuk içeri gir, içeri gir. Ah, tamamdır.
Tamam.
Ah, ah, burada bir kapı var aşağı doğru inen.
Ha.
Tombiş, Tombiş bizi duyuyor mu Tombiş?
Göğe amca, Göğe amca siz misiniz?
Ah, Tombiş burada, Tombiş burada.
A, Tombiş'im, Tombiş'im orada.
Olamaz.
Aç kapıyı.
Hayır Gökçe, bu, bu, bu anahtar burayı açmıyor. Anahtar buralarda olabilir mi acaba? Tombiş, buranın anahtarı nerede?
Göğe amca bilmiyorum, oraya bir yere bak, lütfen kurtarın beni.
Tamam tamam merak etme, seni kurtaracağız.
Hadi Gürol, aç şunlara bakmaya başla bakalım.
Tamam tamam hadi bakalım Gökçe. Ah, burada yok, burada yok, burada yok, olamaz Gökçe, hızlı olmamız lazım. Mimikır her an gelebilir abi, her an gelebilir.
Tamam tamam bakıyorum.
Tamam şöyle bakıyorum, buraya bakıyorum. Aa, aa buldum Gökçe, anahtar buldum, vallahi anahtar buldum burada bir tane bak.
A! Ah, işte bu harikasın Gürol, aç kapıyı.
Tamam açıyorum, hadi bakalım. Ne açıldı işte bu, yaşasın, anahtar işe yaradı.
Yes be yes.
Hadi gel bakalım aşağı doğru in. Tombiş duyuyor musun bizi Tombiş?
Duyuyorum Göğe amca, siz misiniz?
Evet biziz, merak etme, aşağı doğru iniyoruz. Orada bekle bizi. Gökçe hadi gel bakalım. Ah, ah Tombiş, Tombiş buradasın Tombiş'im.
Göğe amca, oh, sonunda beni kurtardınız. Siz gelmeseniz Mimikır beni yiyecekti.
Evet Tombiş.
Tombişim seni öyle özledik ki.
Ama neyse, sonra hasret giderin Gökçe. Eğer biz buradan çıkmazsak hepimizi birden yiyecek Mimikır.
E, o zaman ne duruyoruz? Kaçalım hadi yürüyün çocuklar.
Tabi tabi hemen hemen çabuk koşun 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 koşun.
Göğe amca dikkatli olun abi, çok dikkatli olun. Mimikır vallahi şakası yok. Ben var ya burada çok korktum. Bir an bana gelmeyecektiniz ve beni öldürecek zannettim.
Tombiş'im merak etme ya. Seni kim öldürebilir? Burada biz varken seni hiç merak etme. Ay, Tombiş ya. Popon sığmıyor ya. Allah'ım yarabbim. Aa, şu tamamdır. Hadi gel bakalım. Ha, Gökçe gelin bakalım şimdi. Şöyle kapıyı açıyorum. Acaba Mimikır orada mı? Ha? Bakalım burada hiçbir şey göremedim. Gökçe gelin bakalım. Şöyle sessiz bir şekilde.
Tamam tamam buradayım.
Şu an etrafa bakıyorum ama hiçbir şey göremiyorum.
Göğe amca işte ne güzel yok, hadi gidelim buradan.
Tombiş sus sus, dikkatli olmamız lazım. Şu an Mimikır'ın evindeyiz. Görmüyor musun? Hadi gelin bakalım. Çıkışa geldik. Kapıyı açınca Gökçe üç deyince koşuyoruz. Hazır mısınız?
Ben hazırım hadi bakalım.
Ben de şimdi Göğe amca aç şu kapıyı.
Bir, iki ve üç. Ah, olamaz Mimikır.
A!
<laughs> Şuna bak sen. Bir taşla iki kuş. Şimdi sizi yiyeceğim.
Hayır.
Hayır.